Hello. Duran var mı? Duran. Abi durur musun? Durmadı. Hendekli otostopçu Enes SARI. Lütfen videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalmayı, yorum bırakmayı. Abi trafik tersten ya. Şu an tersten otostop yapıyormuşum gibi. Çeksem sıkıntı olur mu sana?
Gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Magosa'ya gideceğim ben ama.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi ya.
Nereye gidiyorsun? Ben Kapalı Maraş'a gideceğim.
Abi ha, ben de oraya gideceğim abi. Eyvallah. Abi, isim neydi abi senin?
Sadi.
Teşekkür ederim kendisine.
Hiç önemli. Nereden geliyorsunuz?
Ben Sakaryalıyım abi. Anamur'dan feribotla geldim buraya. Girne'den de dolmuş geliyormuş buraya.
Şu tarafa gidersen yine askeri bölgedir ama askeri geçiş bu taraftadır.
Ha. O Toyota var ya yazı.
Evet.
Onun orada durmak istiyorum abi. İlk önceliğim orası.
Yani benim duracağım yer kapıdır. Sana tarif ederim.
Tamam olur. Ha.
Gidersin düz, hemen sağa döndüğünde karşında.
Bu tecrübeyi de yaşadık artık. Sağ olsun abi durdu ya. Aa, durmasaymış bayağı bir yol gelecekmişim ya. Tamam eyvallah abi. Çok sağ ol. Tamam, eyvallah abi. Bisiklet kiralamadım ama en azından fiyatları söyleyeyim. Scooter 700 lira. Bisikletin 4 saati 150 lira mı? Fiyatlar burada arkadaşlar güncel. Bugün ayın 18'i, 18 Ağustos 2025. Bisikletin 4 saati 150 TL. Scooter 2 saat 700 TL. Hadi gidelim. Askeri bölge içeri girmeyin dedi özellikle. Neden dedi? Çünkü terk edilmiş bölge. Adamlar varını yoğunu her şeyini bırakmış gitmişler. 51 sene önce burada yaşananlar trajedik bir gecede burası boşaltılmış. Çok hızlı oldu. Ama ben burayı gezmeye geldim ya. Öyle çok bir şey anlatmıyorum. Demek ki oluyormuş abi. Oluyormuş. Böyle de oluyormuş yani. Abi denk geldi ya. İyi ki durdu vallahi. Evet, Atari sonun Galaxy. Mortal Kombat Street Fighter oynuyorlarmış daha önceden. Paul Holse. Evet, kapalı Maraş'ta gezimiz devam ediyor. Scooter'lar 700 TL'ymiş ya 2 saati. Bisiklette kaç liraydı? 150 lira. Para değil ya. Başkanım bu Toyota nerede? Eyvallah. Burada biraz ara vereyim mi diyeceğim ama her yer ilgimi çekiyor ya. Az daha gelmiyorduk lan. Bir telefon muhabbetine.
İsmi neydi?
Alperen.
Alper'in verdiği bilgiyle bu bankayı az daha teğet geçiyordum. Şu anda içeride kasalar var mı?
Yok, onları ta savaş zamanında boşaltmışlar canım.
Ha. Bize kalan sadece bu bina.
Yani bırakırlar öyle.
Bana Toyota lazım. 16 sene Toyota'da çalıştım ben.
Toyota. Toyota birazcık daha ileride olması lazım.
Şu öyleymiş. Evet, burası eski bir bankaymış. Gördüğünüz gibi. Soyup soğana çevirmişler. Hiçbir şey bırakmamışlar. Ya şimdi dikkatimi şey çekti. Yani sırf hep kaldırımdan gidiyorum. Ama burası terk edilmiş alan. Yoldan istediğin gibi gidebilirsin ama buna bu güneş izin vermiyor. <laughs> Çok sıcak olduğu için. Buralar böyle binalar, oteller. Az önce bankadan geçtik. Gördüğünüz gibi. Kapalı Maraş değil artık. Açık Maraş'ı geziyoruz. Aha, Toyota gözüktü. Evet, birazdan da size aldığım telefonun özelliğini göstereceğim. Çok 10 numara bir özelliği var. 59 Shopping. Hep hayalini kurduğum bir şeydi. Terlikle ve sırt çantasıyla yurt dışını gezmek. Bunlardan ilkini yavru vatan Kıbrıs'ta gerçekleştirdik. Güzel bir çalışma oldu. Ve şu anda da kapalı Maraş'tayız. Görmüş olduğunuz gibi Toyota yazısı burada belirgin. Ve birazdan fotoğraf çekileceğim. Abla sağ olsun, birazdan benim fotoğraf çekileceğim. Hep hayalini kurduğum bir yerde. Bu bilgiyi de vereyim. Şu anda Toyota yazısı var. Gördüğünüz gibi benim için anlamı büyük Toyota yazısının. Burada da eski bir bankamatik var. Bu bankamatik o çağın bankamatiği. Herkeste kişisel bir anahtar oluyor. Anahtarı burada gördüğünüz gibi açıyor. İçine, zarfın içine kaç para koyduysa ertesi gün hesabına yatmış oluyor. Bu bilgiyi de size verelim. Böyle göstereyim. Gerçekten bu güzel ya burası. Ama oradan da güneş güzel gözüküyormuş. Onu gördüm en azından. Evet, böyle böyle devam ediyoruz artık. Abi teşekkür ettim. Gerçekten etkiledi beni. Şimdi ne yapalım? Gezelim biraz. İleride mescit varmış. Biz de oraya gidelim.
Buraya girilmiyor abi.
Geliyorum.
Bilal Ağa Mescidi'ne geldik. 1813'te yapılan mescitte şu anda Kapalı Maraş'ta bulunan. Buranın içini size göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi burası o şekilde. Ben de buradayım. Böyleyim. Ve şimdi buradan çıkıyoruz. Hadi bakalım. Kapalı Maraş'ta yeterince deneyimledik. Yok bisiklettir, yok scooter'dır, yok işte golf aracıdır. Onun dışında taksidir. Nedir? Dolmuştur. Bunların bütün bilgisini Enes Sarı YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz. Ben şimdi bayağı bir yoruldum. Şimdi ise denize gideceğim. Buraya gelmişken en azından denizine girelim. Evet, Maraş'ta böyle bir bölge var. Burada denize girebiliyorsunuz. Boş mu orası? Eyvallah. Şimdi burada suyunu alacağız. Ve biz de çıkıyoruz artık. Maraş'tan güzel sahil yaptık. Üstümüzü değiştirdik. Şimdi günü burada batırmadan Lala Mustafa Camii'ne gideceğiz. Gazi Magosa, Kapalı Maraş artık açıldı. Bir detay vermek istedim. Buraya gelirken bisikletle gelmeyi çok düşündüm. İyi ki de gelmemişim. İçeride bisiklet kiralamayı düşündüm. İyi ki de kiralamamışım. Gelirken araç kiralayayım dedim. İyi ki de kiralamamışım. Gelirken otobüsle geldim. İyi ki dolmuşla gelmişim. Ve konforlu bir şekilde geldik. Güneş çok güzel gözüküyor. Lala Mustafa Camii ihtişamıyla büyülüyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama birazdan yakından göreceksiniz. Evet, görmüş olduğunuz yer Kraliyet Sarayı. Şu anda terk edilmiş gibi. Nasıl hararet yaptım belli değil. Lütfen buraya kadar izlediyseniz, takip ettiyseniz abone olmadan çıkmayın. Sonunda geldik. Evet, Lala Mustafa Paşa Camii. Evet, Lala Mustafa Paşa Camii'ne geldik. Şimdi burada fotoğraf, video çekilip yolumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım. Nasılım abi?
Şu yanıyor mu abi? Sıkıntı olur mu?
Yanıyor yanıyor.
He. Abi bana öyle bir taktik verdi ki kalacak yerimde ayarladı sağ olsun. Abi ne diyordun? Kasino.
Ya şimdi kasinoya gidersin. Cebinde paran yok. 300 TL, 400 TL. Yemek yiyeceksin, yemeğin bitecek şu an.
Yok yok.
Ben onun yerine gidiyorum mesela kasinoya. 400-500 TL koyuyorum. Bakıyorum. Kazandıysam da devam ediyorum. Kaybettiysem de sigaramı, yemeğimi, içkimi, her şeyimi içiyorum. Farz ediyorum kaybettiğimde de zoruma gitmiyor. Niye? Yemeğe koyacağımı burada koymuşum. Ha yemek yemişim, ha bir şey yemişim. Yani ha dışarıda yemişim dedim. Aynı şeye geldi yani.
Yani sen diyorsun git oraya 500 bas abi.
Yani 500 baş baktın, kazandın, devam et. 2000, 3000, 4000, 5000'e kadar çık, baktın 5000 oldu, çek paranı koyacağım. Yani baktın kaybettin kardeşim, ben bir yemek yiyeceğim. Bir tek tost değil ha, istediğin yemeği de yiyebilirsin.
Ne diyorsun abi ya?
İçkini de falan istediğini yiyebilirsin.
Ben öyle olursa 2-3 gece kalırım burada ya.
300-400 TL'ye. Abi kalırsın tabii ya. Varsa paran geç oyna 400-500 TL istediğin yemeği ye. Döner mi istersin, kebap mı istersin, tost mu istersin?
Ne istersen ha.
Aklına gelecek her türlü yemek tatlı, tatlılardan korkma. Tatlı.
Bir bakmışsın sabah oldu.
Ya resmen sanki bir şeydesin abi, otel yok yok, her şey var. Her burada çoğu da böyle yapıyor. Mesela gidiyor diyor ya tutar ya tutarsa yani. Mesela ben geçen böyle bir şeyle karşılaştım dedim ya, diskont 265 TL 4000 lira koydum, kaybettim.
Aynen.
Diskontumu aldım, son 265 TL'de baktım major düştü. 53 milyar. Gittim çektim. Diskontumu çektiler, adam bana baktı böyle ya dedi sen az önce diskont almadın mı? Evet dedim abi ya. Ya dedi sen nasıl dedim, major bana düştü. Yaşa dedi, diskont aldı dedim. 3-4 tane diskont aldı dedim, bir tane değil dedim. Ne olan amaç olan gelinmesi yani, biliyor musun? Gelmesi.
Aynen. İsim neydi abi?
Ahmet.
Ahmet abi, benimki de Enes, memnun oldum. Verdiğin taktikleri bu akşam ben denerim.
Ya ben de memnun oldum. Abi şimdi var mı sosyal medya?
Var Enes Sarı abi.
Tamam bir şey yaparım. Instagram mı YouTube mu?
İkisi de var abi.
Nereden? <laughs> Atacaksın değil mi abi, paylaşacaksın.
Daha çok atacağım.
Abi bak takip edeceksin, senden bekliyorum.
Tabii tabii. Tamam tamam. Yok zaten biz bunun için buradayız, yoldayız ya.
Tamamdır abi. Dilersen valla keşke daha önce tanışmış olsaydık da gelirdi en azından burgere falan gelirdik, yemek ısmarlardık sana.
Ha. Vallahi eyvallah abi, ben biliyorum baş tacısın.
Eyvallah.
İlk sürecektik. Ahmet abi dedi git kasinoya, ye iç eğlen dedi. Bari mutlu bir şekilde Kıbrıs'tan öyle ayrıl dedi.
Öyle abi. Zamanı önemsemiyorsun. Mesela oturuyorsun ya, oynuyorsun. Tık yanındakinin masası açtı. Bakıyorsun, heyecanla bakıyorsun. Acaba ne kadar kazandı bilmem ne.
He.
İşini bırakıyorsun gidiyorsun adamı izliyor. Mesela sende duruyor. Etrafına toplanıyorlar, acaba ne düşücü ne gelecek. Böyle yani heyecan içinde sohbet muhabbet de var.
Ne diyor?
Mesela garsonlar geliyor. İstediğiniz bir şey varsa. Hizmeti %300 tüm otellerde. İstediğin otellere git. Hizmet %300 güzel.
Teşekkür ettim abi yolculuk için.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Görüşürüz. Lütfen takip edelim lütfen.
Eyvallah abi. O şeyi gazino işini değerlendireceğim bu akşam.
Baş tacı abi. Vallahi kazanırsan beni de görürsün artık.
<laughs> Hemen IBAN atarsın bana.
<laughs> Teşekkürler abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Allah'a emanet.
Girne limanına ineceğim artık. Saat 11. Belki kasinoya giderim, bir şey yaparım. Yani böyle devam ediyor. Hadi bakalım. Evet. Her şeyin olduğu gibi bu yolculuğun da sonuna geldik. Gerçekten güzeldi ve eğlenceliydi ya. En azından eğlendim. Boş bir günüm geçmemiş oldu. Burada güzel vakit geçirdik. Ve şu anda da nereye? Feribota doğru ilerliyoruz. Limana gideceğiz. Girne limanına. Orada gerekli check-inlerimizi yapacağız. Tekrardan çıkışımızı yapıp Anamur'a geri döneceğiz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Devamı için lütfen kanalıma abone olmanızı, ufak da bir yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum.